Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an pek beni göremiyor olabilirsiniz. Çünkü bunun bir nedeni var. Zaten gerek yok ki. Benim yüzümü profil fotoğrafımdan görebilirsiniz. Ve arkadaşlar, Robux çekilişi yapıyorum ben. Bu yüzden bana abone olun. Her aboneye bir Robux kodu vereceğim benzersiz. Peki ya aboneleri nereden bilecek diyorsanız son yeni gelen bir güncellemeyle aboneleri görüntüleyebiliyorum artık. YouTube güncelleyenler bilir. Ben de bunu buldum, neden ben de güncellemiyorum dedim. Güncelledim hemen. Bu yüzden abone olun ve son 10 kişiye Robux kodu dağıtacağım. Bu aynı olmayacak. Aynı olursa biri önceden kapar ve sona kalanlar kullanamaz bu kodu. Not: bu sadece Roblox oynayanlar için geçerlidir. Ama eğer bunu avatarınızı özelleştirmek için istiyorsanız mağaza kısmında ücretsiz olan eşyalar da var. Onları yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken envanter kısmından filtre kısmına basıp fiyat aralığını maksimum, yani minimum ücretsiz yazıyorsunuz. Maksimum ise 1 Robux yazıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze en çok ücretsizler çıkacak. Onlara ücretsiz de satın alabilirsiniz. Ya da arkadaşlar çekilişe katılmadan o sevdiğiniz çekilişe katılmadan Robux istiyorsanız Skin Appear Robux diye bir uygulama var. Play Store ve App Store'da mevcut. Onu yükleyin. Çoğu kişi çok kötü demiş ama bence değil. Roblox hesabınızda oturum açmanız gerekiyor. Onlar galiba açmamış. Öyle işte. Ama çekilişe katılmak istiyorsanız yapın. Yani benim Robux kodum neden gelmedi diyorsanız biraz geç gelecek yani. Çünkü ben böyle 9 yaşındayım. Bu arada 50 aboneye ulaşırsak, 50 aboneye ulaşırsak veya geçersek herkese açık bir Roblox kodu yapacağım. Ama kaç kişi olduğunu bilemediğim için herkese açık derken o 50 kişi var ya. Şimdi o 50 kişi dediğim şey şu. Nasıl desem 50 kişi, yani son bir kişiye vereceğim o canlı yayında. İlk sohbet edene. Bu yüzden bildirimleri açın ve gelir gelmez tıklayın hemen. Sonra ilk yazan siz olun. Yazan siz olun.
Sonra da bizi bir kişisel bilgilerimiz yoktur. Yani var da paylaşamayız. Bu yüzden ne arayabilirsiniz ne de mesaj atabilirsiniz. Ama eğer Discord'unuz varsa yapabiliriz ondan. Çünkü benim Discord sunucum var. Ve siz de yüklemek istiyorsanız VPN kullanmanız gerekiyor. Play Store. App Store'daysanız konumunu VPN siz de değiştirebilirsiniz. Ama Discord açımı VPN gerektiriyor. Maalesef Google Play'de böyle eğer paralı bir şey satın almadıysanız ayarlara gidip Google Play'e gidip ön belleği ve veriyi temizle gibi bir şey tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra VPN'e bağlanıyorsunuz. Artık VPN konumunuz gözükecek. Konum erişimi istiyorsa sakın izin vermeyin. Para cezası uygulanır VPN'e bağlı olmadığınızda. Bu yüzden sakın izin vermeyin ve Discord diye arattığınızda bu sefer olacaktır. Aa, yine mi çıkmadı? Başka bir hesap kullanın. Hiç olmazsa yeni hesap oluşturun arkadaşlar. Bu daha da şey yapacak. Ama hesap oluşturmadan geldiyse yükleyin hemen. Sonra hesap oluşturun. Benim kanalımda zaten Discord'umun sunucu adresi var. Oradan gidebilirsiniz. Ya da eğer yani o VPN'e bağlanıp o adrese tıklayıp da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra ilk yazan kişiye bir kod vereceğim arkadaşlar. O da kullanıcı adını ve profilini Google hesabını mı YouTube kanalı mı aynısı yapmak zorundadır. Sonra ben YouTube'dan kontrol edeceğim ilk yazan kişiyi. Ona göre profil fotoğrafı YouTube kanalı mı Google hesabı mı neyle aynı. Kullanıcı adı YouTube kanalı veya Google hesabıyla aynı olacak. Bu yüzden ilk yazanı bulabileyim arkadaşlar. Hemen olmuyor bu. 50 aboneye ulaşmamız lazım. Kanalım doğrulandı. 50 aboneye ulaşsak yeter arkadaşlar. 50 abone. Tamam mı la? Şimdi bildirimleri de açın. Açtınız mı? Aferin. Şimdi bunun gibi çekilişler olacak ama ilk önce 50 aboneye ulaşmamız lazım. Ya da eğer bir short video yayınlayacağım. Eğer oradaki konumdaysanız sizin yanınıza gelebilirim. Oradaki konuma yakınlarındaysanız size gelebilirim arkadaşlar. Ama bu sadece Roblox oynayanlar için geçerlidir. Eğer oynamıyorsanız o çekiliş bilmem ne hepsi boşuna olacaktır.
Çünkü onları nereye koyacağım, nereye şey yapacağım? Fiziksel değil ki. Dijital bir para bilimi Roblox'un. Öyle. Avatarınızı kişiselleştirmek için Robux'a gerek yok. Ücretsiz tercih edebilirsen ücretliydi. Ücretsiz var pazar yerinde. Ama oyun yetenekleri de nadiren ücretsiz çıkıyor. Bu yüzden Robux'u oyun yetenekleri için tavsiye ederim arkadaşlar. Bu çekiliş her zaman olmuyor. Şimdi ilk abonem var. O da benim annem. Ama o Roblox oynadığı için o çekilişe hariç tutuluyor. Arkadaşlar siz de bir shorts videom var başlığı. Şu çekiliş videosunu hatırlıyor musun? O short video bu konuyla ilgili ya başlıklı bir short videosu olacak. Ona tıklayın ve short videonun hemen orada bir konum var. Eğer o konumdaysanız veya yakınlarındaysanız sizin yanınıza gelebilirim arkadaşlar. Ona göre. Siz de YouTube kanalı siz de veya adresinizi yazmayacaksınız. Oraya gelebilirsiniz. Daire 10. Ve son olarak arkadaşlar, Discord sunucumuza katılmak için şey yapmalısınız. Ben size şey yapacağım arkadaşlar. Discord sunucusu artı Roblox. Bak o iki şey Türkiye'de yasaklı ama ben girebiliyorum. Bu yüzden siz de yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsanız buna yapabilirsiniz. Ve son olarak ben bunu bir da kanalım daha var, ona yükleyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs> Haydi.